Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çimlendirdiğim arpaları sulayacağız arkadaşlar. Bunları birkaç gün sonra zaten tavuklara vereceğiz. Bugün günlük yumurtaları toplayacağız. Evet arkadaşlar, bakın burada da yeni çektiklerim ama yeni ektiklerim. Bakın böyle hafiften kökleniyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sulayalım. Şöyle bir şey yardımıyla. Fıs fıs böyle bakın. Evet arkadaşlar, bunları birkaç gün sonra tavuklara vereceğiz. Oldular. Böyle iki kere geçirirseniz yeter. Bunlara da sıkalım. Bunları bir kere yeter arkadaşlar, çünkü daha yeni olmuşlar. Şimdi arkadaşlar bunları suladık. Ee, on, birazdan yumurtaları toplamaya gittiğimde videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, e, bunlar pazardan getirdiğim marullar. Bakın arkadaşlar. Bunları getiriyorum, atıyorum böyle arkadaşlar. Yiyorlar, çok güzel yiyorlar. Bakın arkadaşlar, attım, hala yiyorlar onlardan. Buradan, burada. Evet arkadaşlar, şimdi e, tavuklarımın günlük yumurtalarını toplayacağım. Gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yumurtalar maşallah maşallah. Arkadaşlar siz de maşallah demeyi unutmayın. üç üç altı yedi on iki. Arkadaşlar tavuklar e, maşallah on iki tane yumurtlamışlar. Benim on yedi tane arkadaşlar astrolop tavuğum var. Hiç horoz yok aralarında. İsteyene orijinal köy yumurtası da verebiliriz arkadaşlar. Buradalar. Yine günlük günlük arkadaşlar yemleri bakın. Görüyorsunuz. Bunlar her gün atıştırmalık olarak yiyorlar. Bakın arkadaşlar şurada.
Evet arkadaşlar, burada suları, burada yemleri. Bütün gün bahçede dolanıyorlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirim almak için bildirim tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese iyi günler.